Hoş geldin. Bir anlığını kendini bir öğretmen olarak hayal et. Yıl sonu gelmiş ve dersleri zayıf ama çok sevdiğin, potansiyeline inandığın bir öğrencinin geleceği senin vereceğin tek bir nota bağlı. Kurallara harfiyen uyup onu sınıfta mı bırakırsın, yoksa o potansiyeli kurtarmak adına bir istisna mı yaparsın? İşte elimizdeki kaynaklar tam da bu türden zor anlar için bir rehber niteliğinde. Gelin bu rehberin yardımıyla doğru kararı nasıl verebileceğimizi keşfedelim.
Bu gerçekten de her eğitimcinin kabusu olabilecek bir an. Ve bu incelemenin en ilginç yanı da bu olacak. Göreceğiz ki etik bize hazır cevaplar veren bir reçete değil. Daha çok bu türden zorlu anlarda kullanabileceğimiz bir düşünme aleti. Bir nevi zihinsel bir pusula sunuyor. Kaynakların bize gösterdiği de bu pusulayı nasıl kullanacağımızı.
O zaman pusulanın en temel parçasından başlayalım. Kaynaklar, etik ve ahlak arasında net bir ayrım yapıyor. Biz bunları genelde aynı anlamda kullanıyoruz ama anladığım kadarıyla pek de öyle değil. Ahlak daha çok şey gibi, hani bir mahalle baskısı gibi değil mi? Toplumun bize böyle yapmalısın dediği yazılı olmayan kurallar bütünü.
Evet, çok güzel bir benzetme. Ahlak ne sorusuna cevap verir. Ne yapmalıyım? Etikse bir adım geri çekilip neden diye sorar. Bu kural neden doğru? Evrensel mi? Her koşulda geçerli mi? Yani etik, ahlakın röntgenini çeken, onu sorgulayan felsefe alanı. Bizi kuralları körü körüne uygulayan birer otomat olmaktan çıkarıp bilinçli kararlar veren bireyler haline getirmeyi amaçlıyor.
Bu ayrım bile tek başına çok aydınlatıcı. Kaynaklarda bu temel üzerine oturan başka kavramlar da var. Mesela erdem. İlk başta kulağa biraz eski moda geliyor ama tanımı çok modern. Sadece doğru olanı yapmak değil, kimse bakmıyorken tamamen içinden geldiği için gösteriş yapmadan doğru olanı yapmak.
Kesinlikle. Bir yönetmelikte yazdığı için öğrenciye fazladan zaman ayırmak bir görevdir. Ama kimse talep etmediği halde o öğrencinin buna ihtiyacı olduğunu hissettiğin için bunu yapmak erdemli bir davranıştır. İşte bu noktada da vicdan devreye giriyor. Yani o iç ses, dışarıdan gelen kurallardan ve beklentilerden bağımsız çalışan kişisel yargı mekanizmamız.
Ve bu iki kavramın en çok sınandığı yer de girişte bahsettiğimiz o zor an, etik ikilem. Yani iki tane doğrunun ya da iki tane yanlışın arasında sıkışıp kalma hali. Notu kurallara göre verip adil olmak da doğru, öğrencinin potansiyelini kurtarmak da doğru. İşte o an ne yapacaksın?
İşte felsefe tam da bu noktada devreye giriyor. Binlerce yıldır düşünürler bu ikilemler için bize farklı gözlükler sunmuşlar. Kaynaklar da bu gözlüklerden en önemlilerini önümüze koyuyor.
Evet, bu kısım çok ilginçti. Sanki iki ana kamp var gibi hissettim.
Bir tarafta sonuçlara bakanlar, diğer tarafta ise ne olursa olsun kurallara sadık kalanlar. Kaynaklarda geçen Aristoteles gibi isimler sanki biraz daha esnek, değil mi? Orta yolu bul diyor.
Aynen öyle. Aristoteles için mutluluk ve erdem aşırılıklardan kaçınmakta yatar. Ne her şeye atlayan pervasızlık ne de korkaklık. İkisi arasındaki cesaret erdemdir. Yani her durumun kendi içinde bir dengesi vardır ve ahlaki olan o dengeyi bulmaktır. Öğrenci örneğine dönersek, Aristoteles muhtemelen ne körü körüne kuralcılık ne de keyfi bir kayırmacılık. Durumun özel koşullarını gözeten adil bir orta yol bul derdi.
Ama sonra sahneye Kant çıkıyor ve masaya yumruğunu vuruyor sanki. Onun ödev ahlakı dediği şey çok daha katı. Sonuç ne olursa olsun niyetin ve uyduğun kural önemlidir diyor. Anladığım kadarıyla eğer bir şeyi bu benim görevim diye yapmıyorsan, bir çıkar bekliyorsan yaptığın şeyin ahlaki bir değeri yok.
Tam olarak bu. Kant için bir eylemin sonucu milyonlarca insanı mutlu etse bile, eğer o eylem temel bir ahlak yasasını, mesela yalan söyleme ilkesini çiğniyorsa yanlıştır. Hatta o meşhur örnek vardır. Bir katil kapınızı çalıp arkadaşınızın evde olup olmadığını sorsa, Kant'a göre doğruyu söylemek zorundasınız. Çünkü yalan söylememek evrensel bir ödevdir ve sonuçları ne olursa olsun çiğnenemez.
Bu çok sert bir duruş. Yani bir öğretmen öğrencisinin motivasyonunu kırmamak için küçük beyaz bir yalan söylese, Kant'a göre bu yine de etik dışı mı olur? Sonuç iyi olsa bile.
Elbette bu felsefenin en çok tartışılan noktalarından biri. Bir de Sokrates var, o da bambaşka bir yerden bakıyor ve her şeyi bilgiye bağlıyor. Ona göre kimse bilerek kötülük yapmaz. Kötülük cehaletten, yani bir şeyin gerçekte ne anlama geldiğini bilmemekten kaynaklanır.
Yani bir yönetici personelini eziyorsa, hani mobbing yapıyorsa, Sokrates'e göre aslında yaptığı şeyin ne kadar yıkıcı olduğunu gerçekten bilmiyor. Bilse yapmaz. Bu da oldukça radikal bir bakış açısı. Mevlana ve Yunus Emre ise sanki tüm bu kuralları ve bilgiyi aşıp her şeyin merkezine sevgiyi ve hoşgörüyü koyuyorlar.
Kesinlikle. Onlar için etik bir kurallar listesi değil, bir varoluş biçimi. İnsanın kendi özüyle ve Yaradan'la kurduğu sevgi bağı doğru davranışın temelini oluşturuyor. Diğer insanlara hoşgörüyle, merhametle yaklaşmak ahlakın ta kendisi oluyor. Bu da bize Batı felsefesinin kuralcı ve sonuççu yaklaşımlarından çok daha farklı, ilişkisel bir etik anlayışı sunuyor.
Peki, bu farklı gözlükleri anladık ama o zor karar anına geri dönelim. Bu felsefeler pratikte nasıl birer araca dönüşüyor?
Kaynaklar burada iki ana kuramdan bahsediyor. İsimleri biraz korkutucu. Teleolojik ve deontolojik. Sanırım bu az önce konuştuğumuz sonuç odaklılar ve kural odaklılar ayrımının daha teknik hali.
Aynen öyle. Teleolojik yani sonuççu kuram, bir eylemin doğruluğunu tamamen sonucuna göre ölçer. En bilinen versiyonu da yararcılıktır. En fazla sayıda insana en büyük faydayı sağlayan eylem doğru eylemdir. Bir karar verirken adeta bir hesap makinesi çıkarır. Her seçeneğin getireceği toplam fayda ve zararı hesaplarsınız. Hangi seçeneğin toplam skoru daha yüksekse etik olan odur.
İşte burada etiğin en temel ve en zorlayıcı sorusuyla yüzleşiyoruz. Sonuç mu daha önemli yoksa ilkeler mi? Çünkü diğer kuram, deontolojik yani kural temelli olan bu hesap makinesini reddediyor. Bazı şeyler sonuçları ne olursa olsun yanlıştır diyor.
Bir yöneticinin her gün verebileceği bir karar bu. Çoğunluğun iyiliği için bir kişiyi feda edebilir misin sorusu, bu iki kuramın savaş alanıdır. Sonuççu kuram, evet diyebilir. Ama kural temelli kuram, bir masumun yaşama hakkını ihlal etmek, evrensel bir kuralı çiğnemektir. Bu yüzden asla yapılamaz der. Çoğunluğun iyiliği, bireyin temel haklarını ezmek için bir gerekçe olamaz.
Bu ikilemden çıkmak neredeyse imkansız gibi. Kaynaklarda bir de sezgici kuramdan bahsediliyor. O da sanki hesabı kitabı bırak kalbinin sesini dinle diyor. Bir şeyin doğru ya da yanlış olduğunu mantıkla değil, içimizdeki o sezgisel pusulayla anladığımızı söylüyor.
Bu da rasyonel analizin tıkandığı anlar için bir çıkış kapısı sunuyor. Belki de bazen en doğru cevap en karmaşık analizde değil, en basit ve en insani sezgidedir. Tabii bu da kimin sezgisi daha doğru gibi yeni soruları beraberinde getiriyor. Ama bu teorilerin hepsi o karar anında bize farklı düşünme yolları sunuyor.
Bu teorik çatışmalar inanılmaz. Aklıma hemen bir öğretmenin sınıfı geliyor. Orası bu teorilerin her gün test edildiği bir laboratuvar gibi aslında. Kaynaklar tam bu noktada öğretmenlik meslek etiğine nasıl değiniyor? Hangi ilkeler öne çıkıyor?
En başta adalet ve eşitlik var. Bu sadece not verirken adil olmak değil, sınıfta kime ne kadar söz hakkı verdiğinden, kiminle nasıl göz teması kurduğuna kadar uzanan çok hassas bir denge. Bir diğer kritik ilke, kaynaklarda geçen sağlıklı ve güvenli bir ortam sağlama. Bu sadece binanın fiziki güvenliği değil, öğrencilerin alay edilme korkusu olmadan fikirlerini söyleyebildiği, kendilerini psikolojik olarak güvende hissettikleri bir atmosfer yaratmak. Bu, öğrenmenin ön koşulu.
Profesyonellik ilkesi de var. Bu sadece dersini iyi anlatmak değil anladığım kadarıyla, alanındaki yenilikleri takip etmek, kendini sürekli geliştirmek de bir etik sorumluluk. Ama bu kendini sürekli geliştirme sorumluluğu biraz ağır değil mi? Bir öğretmenin zaten kısıtlı olan zamanında bu etik bir beklenti mi yoksa gerçekçi olmayan bir ideal mi?
Bu çok yerinde bir soru. Kaynaklar bunu bir ideal olarak ortaya koysa da pratiğin zorluğunu göz ardı etmemek lazım. Ancak buradaki temel fikir şu, öğretmenlik bilgiyi bir kez alıp ömür boyu satan bir meslek değil. Sürekli güncellenmesi gereken dinamik bir süreç. Bu sorumluluğu taşımak mesleğin etiğinin bir parçası. Tıpkı kaynakların etkin kullanımı gibi. Okulun tebeşirini, internetini kişisel işler için kullanmamak gibi basit görünen ama aslında kamu malına karşı sorumluluğu ifade eden önemli bir ilke bu.
Peki ya bu ilkeler çiğnendiğinde ne oluyor? Kaynaklar etik dışı davranışlar diye bir liste sunuyor ve bu liste oldukça tanıdık. Ayrımcılık, kayırma yani torpil, sömürü bunlar bariz olanlar. Ama daha sinsi olanlar da var. Dedikodu gibi, iş ortamını zehirleyen davranışlar ya da yıldırma yani mobbing.
Mobbing özellikle önemli çünkü bazen fark edilmesi çok zor olabiliyor. Bir yöneticinin sürekli bir çalışanını herkesin içinde eleştirmesi, ona yapabileceğinden fazla iş yüklemesi, onu sosyal olarak izole etmesi, bunların hepsi o kişinin özgüvenini ve performansını yok etmeye yönelik sistematik bir psikolojik şiddet ve maalesef eğitim kurumlarında da sıkça rastlanan bir durum.
En çarpıcı kısımlardan biri de insanların bu etik dışı davranışları yaptıklarında kendilerini nasıl savundukları. Kaynaklar buna gerekçelendirme diyor. O bahaneler o kadar tanıdık ki ama herkes yapıyor.
Bu herkes yapıyor bahanesi çok tehlikeli. Okuldaki fotokopi makinasını kişisel işler için kullanmaktan tutun da daha ciddi konulara kadar her kapıyı açan bir maymuncuk gibi. Bir davranışın yaygın olması onu ahlaken doğru kılmaz. Bir diğeri de kimse zarar görmeyecek. Oysa yapılan küçük bir usulsüzlük bir kar topu gibi büyüyerek tüm sisteme olan güveni sarsabilir.
Benim en tehlikeli bulduğum ise şu: yasal ise etiktir. Bu çok büyük bir yanılgı. Bir şeyin yasal olması, onun ahlaki olarak da doğru olduğu anlamına gelmez. Yasalar ahlakın asgari standartlarını belirler, tavanını değil. Kölelik de bir zamanlar yasaldı ama hiçbir zaman etik olmadı.
İşte bu gerekçeler bir kurumdaki etik çürümenin nasıl yavaş yavaş normalleştiğini ve bir kültür haline geldiğini gösteriyor. Birey bu savunma mekanizmalarıyla kendi vicdanını susturuyor. Bu da bizi bireysel sorumluluğun ötesine, liderlerin ve sistemin rolüne getiriyor. Çünkü etik iklimi belirleyen en önemli faktör tepedekilerin davranışlarıdır.
Tam da sıradaki konumuz bu. Etik liderlik. Etik bir lider olmak sadece ben yanlış yapmıyorum demek değil anlaşılan. Çok daha fazlası.
Kesinlikle. Kaynaklara göre etik lider sadece kurallara uyan değil, kurum içinde bir etik kültür yaratan kişidir. Bunu nasıl yapar? Öncelikle kararlarını sadece karlılık veya verimlilik gibi ölçütlere göre değil, değerler ve ilkeler çerçevesinde verir. İşe alım ve terfilerde teknik yeterlilik kadar adayın karakterine ve dürüstlüğüne de önem verir. Ama en önemlisi davranışlarıyla örnek olur. Liderin sözleri ve davranışları arasında bir tutarlılık yoksa geri kalan her şey anlamsızlaşır.
Bu, kamu yönetimi için de geçerli o halde. Metinde OECD'nin bir ülkede etik altyapı oluşturmak için belirlediği unsurlardan bahsediliyor. Yani tek tek liderlerin iyi olması yetmiyor, sistemin kendisinin de sağlam olması gerekiyor. Etkili yasal çerçeve, siyasal kararlılık ve hesap verme mekanizmaları gibi şeyler olmadan olmuyor.
Tam olarak. Sistem, etik dışı davranışı cezalandırmalı ve etik davranışı ödüllendirilmelidir. Kamu görevlileri için belirlenen ilkeler de bu altyapının bir parçası. Halka hizmet bilinci, yani o makamın kişisel bir güç aracı değil, topluma hizmet etme yeri olduğunu bilmek. Çıkar çatışmasından kaçınmak ve savurganlıktan uzak durmak. Bütün bu parçalar birleştiğinde anlamlı bir etik kültürden bahsedebiliriz.
Evet, oldukça yoğun bir yolculuk oldu. Bir öğretmenin basit gibi görünen bir not ikileminden yola çıktık, Aristo ve Kant'a uğradık, oradan da bir kurumun etik altyapısına kadar geldik. Gördük ki etik, bir kere okunup kenara konulacak bir kullanım kılavuzu değil, sürekli canlı tutulması gereken bir farkındalık hali.
Kaynaklar, bu farkındalığı somut adımlara dökmek için 7 adımlık pratik bir karar verme süreci öneriyor. Sorunu net bir şekilde tanımla, ilgili tüm gerçekleri topla, olası tüm seçenekleri listele, her seçeneğin muhtemel sonuçlarını tart, en makul seçeneği belirle, onu uygula ve son olarak da kararının sonuçlarını değerlendir. Sana son bir düşünce bırakalım. Başta konuştuğumuz o öğretmen ikilemine geri dönelim. O zayıf ama potansiyelli öğrenci karşısında bu 7 adımı nasıl uygulardın? Ve bu sürecin sonunda vereceğin karar, Aristoteles'in denge arayan orta yol ilkesine mi, yoksa Kant'ın sonuç ne olursa olsun ilkelerden şaşmayan ödev ahlakına mı daha yakın olurdu? İşte bu, üzerine düşünmeye değer bir soru.